Değerli izleyicilerim, değerli arkadaşlarım, Bir Aşk Hikayesi kanalımıza hoş geldiniz. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncuları ile ilgili çok güzel karelerimiz geldi arkadaşlarım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.